Günaydın. <laughs> Yine okula gidiyoruz. Dejavu yaşadım. İşte bugün çekiliş yaparız diye düşünüyoruz kızlarla. Yılbaşı çekilişi.
Ben de gireceğim.
Gel.
<laughs> Yürüyebiliriz.
<laughs> Şimdi servis bulmaya çalışacağız okula gitmek için. Yani öğretmenlerle gidiyoruz. <laughs> Uy. <laughs> Erkek ya, şemsiyemi tutuyor. <laughs> Senin feminenliğini yok edeceğim böyle yaparak yavaş yavaş.
Olmuyor.
<laughs> Şuralar ne binasıydı?
Bilmiyorum ki.
Bilim merkezi falandı galiba. Neyse. Şimdi şurada da shuttle sırası var. Ee, binebiliriz de bilmeyebiliriz. <laughs> Büyük ihtimalle bineceğiz. <laughs> Yani insanlı havasız araç oluyor shuttle genelde. <laughs> Yani iki tane yollasanıza kardeşim otobüsler. Mantıken değil mi yani? Değil mi? Değil mi? <laughs> Biz en sonunda manifestlemeye karar verdik. Ya bu taraftan shuttle'la gideceğiz ya da şu taraftan servisle gideceğiz. Hangisi gelirse. <laughs> Ama hiçbir şey yapmıyoruz şu an, duruyoruz sadece.
Manifestledik.
Oldu oldu oldu.
Bu yeter.
Bence. Çok teşekkürler gerçekten.
Ederiz. Yani o kadar teşekkür ederiz ki yani aklın almaz.
<laughs> Yani kimse <laughs> kimse durmadı yani.
Ben de kabul ettim. Teşekkür.
Ve
Siz nereye gideceksiniz? Üniversiteye mi?
evet.
Evet, okula.
Tamam, ben aşağı iniyorum şimdi.
Tamam.
Büyük yarım otobüs gelmedi mi? Sizi almadı mı?
Yok.
Görmedik abi ya. Geldi mi gelmedi mi? Yarım saattir bekliyoruz herhalde bir şey gelsin diye.
Şurada öğrencilerin hepsi sırada bekliyor otobüs gelecek.
Evet, shuttle'da gelmemiş.
Ama ona yer kalmıyor. Geçen dışarıda kaldık orada.
Evet, tek bir otobüs olduğu için.
Yürümek zorunda kaldık.
Şimdi ben bir sigara yakabilirim değil mi? Serbest miyim?
Tabii abi tabii.
Evet, şimdi serviste bizimkileri de aldılar.
I was scared of dentists in the dark. I was scared of pretty girls.
Merhaba.
Abi götümüz tutulmuş. Derse geç kaldık.
Dur, hayır, dur dur.
Video açıyor ya.
Dur bir daha çek. Bir daha çek.
Çekiyorum işte. Tamam, çekiyorum.
Bunu da koyacağına eminim.
<laughs> E, güzel bak o zaman.
Neyse artık olan oldu.
<laughs>
Günaydın, çok soğuk. Bütün güzel günleri tükettik gibi bir soğuk yani. Ve şimdi okula gidiyoruz.
Ay,
Yine geldik buraya. Yine üç gün ama.
yine geldik.
<laughs> Bunlar düşünebilir kendilerini.
<laughs>
Öyle yani. Bu kadar.
Kahvaltı yaparız inşallah.
Günah.
<laughs> Evet, şimdi kahvaltı yapacağız. Ee, ben diğer oda arkadaşım.
Hello.
İngilizce öğretmeni.
Evet.
Mükemmel bir İngilizceye sahip.
Bakalım okuyacak mıyım ama orası belli değil daha.
<laughs> Hafta sonları eve, eve gelmiyor. <laughs> Bir de bu gerek.
Yokum. Dört gün, sadece dört gün buradayım.
P dört seviye. P dörtler sadece haftanın üç günü geliyor. Perşembe ve cuma günleri yoklar. O, o yüzden bu da kaçıyor. <laughs> Perşembe ve cuma.
Evet, herhalde başka ne yapayım, İstanbul'da geziyorum, tozuyorum yani. O kadar.
<laughs> Aynen öyle. Ne yapıyorsun? Ben de merak ediyorum.
Anlatmak istemiyorum. Hafta sonu böyle mesela cumadan çıkıyorum ya. Ve cumartesi sabah bambaşka bir yerdeyim. Nasıl oldu ama hiçbir fikrim yok yani. Beylikdüzü'nde falan uyanıyorum. Ondan sonra biz oraya nasıl gittik? Ben bilmiyorum, ne yaptım bilmiyorum ben de. Ama pazar akşamı hep yolumu bulmuyor muyum?
Buluyorsun.
Buluyorum ve bir şekilde taksi param da oluyor arkadaşlar. Bir şekilde her şey.
Bir şekilde gerçekten geliyorsun yurda. Bu bir mucize yani.
Evet. Gerçekten.
Evet, şimdi yemek yedik. Kafeteryaya gideceğiz her zamanki gibi. Öyle. Hadi bize dününü anlat.
Dün bire kadar uyudum, sonra açlıktan uyandım.
Maç günü.
Bak açlıktan uyandım. Tamam mı?
<laughs> Ya sen yine açlığınla ilgili bir şey.
Akşam bir daha gittim, tost yedim. Ama doymadım. Ben sabah yine açtım.
Kazandığı paranın yüzde otuzu bende bu videodan.
Ya of.
Bir şey diyeceğim bu arada, yüz- senin kazandığın yüzde otuzunun yüzde yirmisi de benim çünkü sana fikri ben verdim.
Ya bir dakika bir dur.
Tamam, okey. yüzde yirmisini de Zehra'ya veriyorum artık.
Yani yüzde otuzun yüzde yirmisi ne oluyor?
Bu fikre kaynak oluşturduğu için. Evet. Ee, kötü bir gün. Çok yağmurlu.
Ya.
Tuana ile <laughs> Tuana beni videosuna konuk etmek istedi. Ben de memnuniyetle kabul ettim bu teklifi.
Ayrı bir video çekeceğiz seninle. Geçiş yaparak Boğaziçi'ne nasıl geldim videosu.
Oraları karıştırmayalım şimdi.
<laughs>
Belki ileride olabilir.
Tamam, ileride.
Aynen. Bir şöyle bir etrafı göster. Bizim sahamızı falan.
<laughs> Gösterdim.
Şu şurada Işık Üniversitesi'nin biraz canını yakacağız şuralarda böyle biraz Amerikan.
Ee, Amerikan futbolcusu kendisi.
Aynen. Cumartesi günü burada maçımız var saat dörtte. doksan sekiz numarayım. Gelip beni bulun.
<laughs>
Size çikolata alayım.
Ya <laughs> ne kadar iyi yürekli.
<laughs> Aynen aynen. Güzel. Çay, çay kahve içeriz.
Destekli, destekçi arıyorsun.
Tuana, Tuana YouTube Boğaziçi'nin bence en sempatik kanallarından bir tanesi. Diğerlerini izlemeyin. Boş verin. Gelin Tuana'yı izleyin.
Tuana'nın peki kaç videosu var?
Ciddi anlamda söylüyorum. Çünkü Tuana para kazandıkça biz de kazanacağız. yüzde otuzunu ben alacağım.
<laughs> Ya.
Bir dahaki videonun yüzde doksanını alacağım. yüzde yirmisini Zehra alacak.
Evet.
Zehra'yı da göster. Zehra. Bak Zehra. <laughs>
Evet, iki tane yancı çıktı bile.
Aynen, artık biz şeyiz yani bu videoların.
Bence de ya. Ben şey yapayım, yöneteyim senin şeyini.
Bence de.
O para hesabını.
<laughs> İşletmeci ya işte.
Ama dolandırırım.
Sen ne okuyordun?
Ben <laughs> hayat hayat okulu.
Bilgisayar öğretmen. <laughs> Ya hayır. Bilgisayar öğretmenliği.
Bilgisayar öğretmenliği demeyelim de öğretim.
Yazılımcısın ya sen.
Aynen. Onun dışında hazırlık burada okuyoruz ama ben... Hocalarımız çok tatlı. Buradan Başak hocama selamlar, kendisi çok iyi bir insan.
Evet.
Hayır, zaten babaanneme de selam söyleyeyim mi?
Ya <laughs> gerçekten sen...
Çok uzattın, yeter.
Hayır, sen konuşuyorsun.
Ha, yeter.
Git artık.
<laughs> Uzaklaşmaya çalışıyorum.
Susmuyor, sonra diyor ki çok şey yaptım, çok uzattım.
Kamerayı beni gösteriyor. Beni gösterdiği için de konuşma ihtiyacı duyuyorum.
Biraz yukarıdan niye çekmiyorsun?
Evet, insanlara çarpacağız şimdi. Yok yok, bir şey olmaz. Al işte.
İntihar ederim.
<laughs> Neyse, şimdi derse giriyoruz biz. Öğle aramız bitti.
Ya, ama insan alışık değil ya.
Okulu, okuldan çıktık şimdi. Evet, biz böyle salak gibi.
Parasal eğitimde yaşayınca.
<laughs>
Kapşonsuz mont almayın. Büyük hata.
Bugün hızlı geçti ama değil mi? Sanki bir hızlı geçti.
Yani iyiydi.
Ya evet, bir tık iyiydi ya.
Birkaç noktada uyukladım derste.
Evet evet.
Ne yalan söyleyeyim. Harbiden böyle aklım gitti yani.
Sardı bugün ya.
Ya bak.
Bilincimi kapattım. Ama onun dışında gayet güzeldi.
Peteğin yanı bundan sonra benim.
Bence de.
Peteğin yanını hiç, hiç kimseye bırakmam.
<laughs>
Petek, Peteğin yanına oturun, çok güzel.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Peteğin yanına harbi sen otur ya. Sonra.
Neyse şimdi birazdan e, markete gideceğim.
Nuray Hoca'yla aramız bozuldu daha uyuklar.
Nuray Hoca'yla mermi.
Öyle oradan yurda direkt.
Nuray Hoca yalnız böyle uyukladığını görünce jet hızıyla falan soru sormaya başlıyor.
Yurtta akşamı çekerim.
Kanka ya.
Dediğim gibi çekiliş yapacağız. Onları çekerim falan.
Ortalıkta etkinlik yapmasan bile sana soru soruyor.
Öyle. Hangisi?
Daha güzel.
Hayır, bu daha güzel.
Tartışmaya kapalı.
Bu daha güzel. <laughs> Hayır, insanlar ikiye ayrılıyor bence.
You're the magician's assistant in their dreams. Oh, oh, they come unstuck. Lady, running down to the riptide, taken away to the dark side. I wanna be your left hand man. I love you.
Falan mı koyacaksın?
Ne? Evet.
<laughs>
<laughs>
Belinay.
Beyler son bir.
E, herkes çekti mi? Aa, bir tane kaldı. Belinay bu senin.
Herkes bakayım.
Sona kalan bana kalır.
Ben düştüm. Ben çekmedim.
Tırnaklarımı çek ama.
<laughs>
Oha, ben gelmeden yapmışsın.
Hayır hayır gel. Şaka şaka.
Vallahi gel yo, sen gelme. Burada olacaksın o zaman.
Ben ne başörtük? Oha.
Bir inanamadı kız. on kişi ilk defa toplanıyoruz. İnanılmaz bir şey.
Sen de burada örtüyle ilk defa soruyorsun herhalde. <laughs> Aynen aynen.
Ne yapıyorsun abi?
Bu kadar yakından çekme beni sakın. <laughs> Sakın. Ben yazdım bunların hepsini.
Hadi bizi çek Lerzan'la bizi çek Tuana.
Ağacı ortalarına al.
<laughs> İçerik çıksın.
Videonun kapı. Aynen video.
Ya cilveye bak, sürekli poz veriyor.
Gerçekten yeter cilve kadın.
Sus. Evet. Hadi.
Gelsenize.
Şimdi nasıl? <laughs> Nasıl yapacağız? <laughs> Çok heyecanlandım. Bu nasıl oluyor?
Kanka hepimize tut ya.
Evet, sırayla ayağa kalk.
İyi, tamam. Ama en sonuncu bana mı kalıyor?
Galiba.
Evet.
Ya da ilk sen çek.
Aynen, ya da ilk sen.
Çekeyim. Herkes okey mi buna?
Okey okey hadi çek.
Hadi.
Heyecanlandım. <laughs> Çok heyecanlandım.
Bir şey diyeceğim, kendimize çıkarsak ne olacak?
Bir daha.
Herkes bağıracak ben kendime çıktım diye.
Ben bir bakayım o zaman.
Kesinlikle istemediği bir şey olan var mı tencere gibi?
<laughs> Ya
Ben.
Ben tencere kesinlikle tencere
yeter.
Zaten ben tencere alacağım gelirse.
Benim de var. Benim de var tencerem.
Allah'ım ne olur Beren tencere. Ne olur Beren ve tencere.
Aa, bir daha, bir daha.
Çıkmış bana ya.
Kendine çıkan var bir daha.
Bu sefer seni almadığımı hissettim ya.
Ya ben çok merak ederim ama ya.
Ya niye gösteriyorsun?
Ben
Abi on kişi sürekli bunun sinirleniyor.
Salak
Kendimize çıkmamanın olasılığını hesaplayın.
Dur şu kalsın sana.
Boğaziçi'liler.
Ben hesaplayayım. Ben niye Yani
Hesapla.
Hesapla.
ben bitti yani.
Oha, o çok fazla.
<laughs> Sene bitti.
Sayısalcık hemen hesapladı bak görüyorsun. Oha şu an yaptık mı yani?
Yaptık ya.
Var.
Tencere kim
Arkadaşlar
Ben de tencere
istiyor?
aldım size tencere.
istemiyorum.
Bitti artık o.
Ben istemiyorum tencere.
Bitti. Sus bitti.
Çorap
Ya sana
Tencere aldım.
istemiyorum.
sana kim hangi zavallı çıktı
Ben kar küresi
Kitap
acaba?
istiyorum.
Tencere aldım.
istemiyorum.
Kere.
Ama ben biraz özel bir hediye istiyorum. Ya kupa, kitap, çorap yeter artık yani.
Oho! Seni mi düşüneceğiz bir de ya? Beren de sever.
On yaşında olacak.
Eğer bir şey istemiyorsak, öyle bir hakkımız varsa ben de tencere istiyorum.
Evet limit.
Aldık sana bu arada.
Hayır, Belinay bence çeyiz istiyor kendine.
Hayır lütfen bana almayın. Tencere kullanmam.
Tava alalım.
Hiç sevmem öyle hediyeler. Tavan da var. Bardak alalım. Bardağım da var.
yüz yüz elli okey.
yüz yüz elli tamam.
Peki ne zaman vereceğiz?
Ya ama benim o dansöz şeyleri seksen lira falan.
İki tane.
Her şeyi almak istiyorum şu an.
Hiçbir fikrim yok bu arada ne alacağıma dair.
Ben
İnşallah.
Ne
tencere
Ben her şeyi
zaman
alacağım.
almak istiyorum.
veriyoruz bu arada hediyeleri?
<laughs> Ben, sen o kişiyi çok sevdin galiba, Kadir'i.
Yılbaşında kimse çıkmasın da.
Az bir videoyu kapa, ben size ne anlatacağım?
Ne anlatacağım?
Videoyu kapa. <laughs>
Ters kelepçe yiyormuş gibi.
Ya.
Bunları çekme.
<laughs>
Söyleyemeyiz.
Saçmalama.
Çocuklar izler. Gösteririz.
Ya. Yarın gelecek misin dans gösterisi izlemeye? Yine.
Aa yarın o var. Evet, evet.
Evet, uçak savarda.
Evet, gelmeyi düşünürüm.
Ben gideceğim, bilet alacağım erkenden.
Tamam.
<laughs> Evet.
Bilet almak gerekiyor mu? Benim konuya uzaklığım peki ve gitmeyi düşünüyorum.
Herkese günaydın. Şimdi hazırlandım. Servis bulabilirsek servisle gitmeye çalışacağım. Onun dışında işte on bir gibi Güney Kampüs'te olmaya çalışacağım. Yani okuldan erken çıkacağım, bayağı erken çıkacağım. Çünkü e, psikolojik danışmanlığa randevum var Brem'e. E, o şekilde ondan sonra dansa falan gösteriye. O arada bir takılmaca. Bu şekilde <laughs> olacak.
Ha. Ha video mu çekiyorsun? Diyorum ne oluyor?
Ay bunu giysem olur mu ki?
Bence olur.
Olmaz aşkım, dondum ya böyle çıkar.
Derse geç kaldık.
Belinay'ın gizli galerisini, galerisini hackleyecek bir şey yazılımcı arıyorum.
Gizli değil ki. Gizlemiyorum ben bunu.
Hepimizin namahrem fotoğraflarını biriktiriyor. <laughs>
Böyle açıklaman çok iyi.
Az önce otostop çekmeyi denendi.
Şaka yap.
Ama ağlıyor artık.
Artık seni bulmadı.
Hayır, güzelliğim de mi işe yaramadı? Adam bir de şöyle yaptı.
Amca böyle böyle yaptı. Aynen. Çok saçmaydı.
kırk saattir uğraşıyorum bu makyajı.
Gidiyor gidiyor. Beren hadi ya.
Hadi gidiyor ya.
Ya biz gülüyoruz şu an bekle.
Beren'in babası bunları YouTube'dan
Aa taksi geliyor.
A taksi.
izleyecek.
Tamam.
Lady, running down to the riptide, taken away to the dark side. I wanna be your left hand man. I love you when you're singing that song, and I got a lump in my throat, cause you're gonna sing the words wrong. I just wanna, I just wanna know if you're gonna, if you're gonna stay. I just gotta, I just gotta know.
Evet, hala Bebek'teyim. Bebek Starbucks'ta. Ee, essay'imi yazdım. Essay ödevimi yaptım. Evet evet oturabilirsiniz. Birazdan dans gösterimine gideceğim. Öyle.
Evet, şimdi yemeğe gidiyoruz.
Sen nereye gidiyorsun? Güneydeyiz. Ben bayağı oldu gelmeyeli.
Yine Güney.
Aylar sonra.
<laughs> İnşallah
Kuzeye de gittik. Anadolu Hisarı'na da gittik bugün.
Uçak safara da gideceğiz.
Uçak Savar'a da gideceğiz.
uçak savara gideceğiz. İnşallah biletleri bulabiliriz. <laughs> Düşünsene kapıda kalıyoruz böyle. <laughs> Kapıdan izliyoruz.
Hayır, öyle bir şey olmayacak.
O çok kötü olurdu.
<laughs>
Güzel güzel şeyler manifestleyin.
Akşam yemeğimiz.
Eğer dışarıda yemek yemen gerekiyorsa en yakın Boğaziçi Üniversitesi kampüsüne gidiyorsun.
<laughs> Aynen öyle.
Ve iğrenç yemeklerini yiyorsun.
Yedi buçuk lira veriyorsun.
İğrenç yemek.
O kadar şanssızız ki kuyruk kötü.
Çünkü kredi kartı falan geçmiyor. İnsanlar çok şey yaptığı için de biraz nakit istiyorlar.
Nakit mi istiyorlar şu an? Göreyim şu sıranın başını.
Tuana'nın videosuna güzel içerik ürettik.
Can gelsene. <laughs> Nereye gidiyorsun?
Nereye gireceğim insanlar biz?
Buna biri fest takmış.
Ay, İnşallah iki tane bilet alabileceğim.
Sen ben geçerim, oradan geçemiyorum.
<laughs> Can'la bana. Koluna ne yazıyorlar?
Öğrenci yazıyor Çince.
<laughs> Sonunda bileti aldık. Bilet kalmamış. Koluma ça- öğrenci çarpı iki yazıyor Çince bir şekilde. Dedim ki Can'ın kolu yok burada, bir şey olur mu? Diyor ki beraber gidin, bir şey olmaz. <laughs> Bunları arıyoruz. O kadar kalabalık. Ay şuraya bak. İzla deli gibi insan geliyor ve inşallah şurada durmazlar yani. Kalabalığı kurtaracak iki tane sandalye. <laughs>
Ee, aslında şey, bir dakika. <laughs> Çok heyecanlandım. Bu kadar kalabalık olmasını beklemiyorduk. Bugün bu sahnede e, on dört farklı gösteriyle aslında ve dört yüz elliden fazla dansçıyla sizlere performans sergiliyor olacağız.
Evet. <laughs> En son çıkma nedenimiz yine farklı gömlek giyen takımın sahneye çıkmasıydı. Yani <laughs> onu Beren çok hiç sevmedi. <laughs> Yağmur olayı terk etti.
Bir tane gösteride kıyafet seçimi çok kötüydü, onu sevmedim.
Neyi sev?
Bir tane pembe kıyafetli bir şov vardı.
Protesto etmek için salonu terk ettik.
Mükemmeldi.
Umarım bundan sonra güzel şeyler çıkar.
Latinler mükemmel.
Yani erkekler giyinme zahmetine bile girmemiş.
Abi erkekler biraz
Aralarında konuşup ortak bir gömlek bile seçmemişler. Hepsi farklı gömlek.
Bir tişört, atlet giysinler,
Biri
<laughs> ya
diyor, düz
siyah yani.
beyaz atletle çıkın.
beyaz tişört üstüne yani bir kareli Siyah kırmızı gömlek giymiş, biri haki giymiş, biri pembe gömlek giymiş.
Ve cırtlaktı.
Bir tanesi anlaşmış ama ikisi kare L K S giymiş.
Evet, ikisi anlaşmış bence de. Neyse, genel olarak güzeldi bence. otuz liraya değdi. Ama kalabalık, aşırı kalabalıktı.
Bayağı üç buçuk saat durdular, yarım
Fiyat performans.
Fiyat <laughs> deneyin.
saatten sonra. Fiyat performans fiyata göre ucuzdu ama bunlar
Fiyata göre ucuz mu? <laughs>